Yasal gereği kimlik tespiti yapmamız gerekiyor önce. Gelin hanımdan başlayalım. Adınız, soyadınız, anne ve babanız.
Melisa Korkmaz, Hulusi Nurten.
Duyuldu mu?
Melisa Korkmaz, Hulusi Nurten.
Damat Bey, adınız, soyadınız, anne ve baba.
Harun Bal, Ali Serpil.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimiz Yasemin Korkmaz huzurdalar. Muhammed Burak Efe, o da huzurdalar. Evlenmek için yazılı olarak belediyemize müracaat ettiniz. Yapmış olduğumuz araştırmada evlenmenize engel bir halin olmadığını tespit ettik. Şimdi hem şahitlerimizin hem misafirlerimizin huzurunda evlilik beyanınızı bir de sözlü olarak tekrar ederseniz bu nikah gerçekleşmiş olacak. Gelin hanımdan başlayalım ama heyecan var. Şöyle bir alkış alalım da heyecanları geçsin ya. Evet. Hulusi kızı Nur Melisa Korkmaz. Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenle Alioğlu Harun Bal'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Alioğlu Harun Bal hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenle Hulusi kızı Nur Melisa Korkmaz'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim. Şahitlerimiz Yasemin Korkmaz, siz de gençliklerinizin bu sözlü beyanını duydunuz. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Ahmet Burak Efe, siz de gençliklerinizin bu sözlü beyanını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet.
Şahitlerimizden de şahitlik ettiğine dair şehadetlerini aldık. Kıymetli misafirlerimiz davet beyanı duydu. Ben de Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak Nurdağ Belediye Başkanı olarak sizleri bir ömür boyu ayrılmamak üzere eş ilan ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin.
Resimcilere bak. Harun, resim çekiyorlar bak. Kaçırdın mı? Kaçırdın mı? Basamadım. Bu gençler. Çok da basma, eziyeti senin. Evet, imzalar atıldı. Şu andan itibaren aile birliği kurulmuş oldu. Rabbim size iki cihan saadeti versin. Bu memlekete, bu millete hayırlı evlatlar nasip etsin. Evlilikte başarılı bir evliliğin formülünü sizler aklı başında istersiniz. Sevgi, saygı ve hoşgörü. Bunları yitirmediğiniz, kaybetmediğiniz sürece mutlu bir evlilik hayatı olacak inşallah. Aileleriniz de sizi o mutlu hayatın içerisinde gördükçe onlar da en az sizler kadar mutlu olurlar diyorum. Bu erkek devlet gibidir. Sever, yönetir ve korur. Ama o devleti de ayakta tutan millettir. Kadın da millet gibidir. Devletine sahip çık diyorum. Bu evliliğin nişanesi olan bu evlilik cüzdanını kızımıza vermeden önce aynı zamanda sizleri de yetiştiren anne babanızı tüm aileyi de tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu olsun diyor ve ömür boyu saklamak üzere cüzdanınızı gelin hanıma teslim ediyorum. Rabbim hayırlı eylesin.
Hayırlı olsun başkanım.
Evet sevgili izleyiciler, bir nikah böylece ömür boyu mutlu olmak dileğiyle sona erdi. Nikah törenine katılan herkese Bal ve Korkmaz ailesi adına teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyoruz. Şu an Gizli Bahçe Düğün Salonu Kemal Belpınar'ın yerinden yayın yapıyoruz. Kemal Belpınar'ın yeri gerçekten mükemmel bir düğün salonudur. Hayırlı olsun diyoruz. Saygı ve sevgiler sizlerle olsun. İyi akşamlar.